Şu an canlı yayındayız. Başladık. Kim gelirse bekliyoruz. Tabii. Kim alacak?
Hocam gelmek isterlerse vallahi.
Kıymetli hocam, ilçe başkanımız
Evet hocam. Fikret
Abicim gel gel sen şöyle ekranımıza bir gel. <laughs>
Aha.
Evet. Evet sevgili başkanım.
Evet.
Bugünkü yemekle ilgili, iftar yemeğiyle ilgili bilgilerinizi alalım lütfen.
Vallahi güzel bir organizasyon. Büyük bir çalışma. Görmediğimiz arkadaşları da bu vesileyle gördük. Çok da mutlu olduk. İnşallah sonuna kadar böyle bir organize güzel gider. Herhalde gidecek diye tahmin ediyorum. Değişik bir çalışma. Çok mutlu oldum.
Biraz da şey de var değil mi? Böyle nostaljik bir hava da var.
Tabii tabii, çünkü görmediğimiz arkadaşları gördük.
Evet, evet.
İşte burada olmayanlar da katılmış. Köyde olanlar, Kayseri'de olanlar. Çok mutlu olduk.
Evet. Başkanım sizin siyasette kaçıncı sene şu anda?
Bizim siyasette bir 50 senelik bir rozetimiz var.
50 sene.
Ama ıcık daha fazlaymış herhalde. Yeni bir 65 senelik rozet getiriyorlarmış.
Oo. <laughs>
Herhalde o kadar olmadı.
Evet.
65 yaş olursa olmuyor. Ocak tarafını saymıyoruz biz.
Daha onlar var değil mi?
Ocak tarafını zaten saymazsan geriye kalan herhalde işte 60-65 sene falan.
Evet.
Uzunca bir hayatımız burada geçti diyelim.
Şimdi başkanım tabii yerel seçimlerin havası daha bir başka. Yani çünkü memleket bizim, memleketin çocukları bizim.
Tabii.
Şu andaki atmosferi nasıl buluyorsunuz, siyasi atmosferi?
Efendim şimdi iki tane Cumhur İttifakı'nın iki tane Türkiye'nin en büyük partileri beraber kol kola çalışıyorlar. Tabii karşısındaki arkadaşların da iki tane böyle büyük bir partinin ki bir önceki seçimde de aldıkları oy oranı %60'ın üstünde. Tabii ister istemez ibreler Cumhur İttifakı'ndan yana.
Evet. Ya ortam da çok arkadaşça, dostane gözüküyor.
Ha orası da var tabii.
Evet.
O mesela o seviyeyi de korumak gerekiyor.
Değil mi?
Ona da fırsat vermemek için herkes kendi camiasında kontrol ediyor. Vermiyor.
Peki.
Tabii. Kol kolayız.
<laughs> Aynen.
Çünkü 30 Mart var da 1 Nisan da var.
1 Nisan'da var.
Hayat devam ediyor. Tabii.
Evet. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Çok çok sağ Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Hadi görüşürüz inşallah.
Haydi sağ olun, görüşmek dileğiyle.
Gel abi, bana doğru gel.
Aramızda önceki dönem ilçe başkanımız Burhanettin Başkanımız var.
Evet, Burhanettin Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Başkanım, iftar yemeğini değerlendirir misiniz? Çok nostaljik bir ortama dönüşecek gibi.
Yani burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin iftar yemeğinin bütün arkadaşlarını toplamış durumdayız. Yemek ve oruçlarının, ibadetlerini Ramazan'da arkadaşlarımızın Allah kabul etmesini niyaz ederiz. Organizatör devamlı camiaları birleştirir, toplaştırır, güçlü bir hale getirir. Sonucunda başarı gelir. Allah sonuna hayır getirsin, Rabbim yar ve yardımcı olsun.
Evet, yani bir yerel seçimin de başka bir havası var değil mi başkanım? Yani herkes Bünyanlı, herkes bu çerçevede eş, dost, akraba. Yani çok da olumlu gidiyor gibi geliyor bana, dostane gidiyor gibi.
Önceki seçimlere nazaran evet, sükunet içerisinde geçiyor. Bir sessiz ortam var. Tabii ki vatandaşımız da tercih geçerlidir. Herkes tercihini kullanacak.
Evet.
Rabbim her şeyin hayırlısını etsin. Memlekete sahip gelsin.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi iftarlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz. Tamam. <laughs> Geliyor herhalde.
Önceki dönem meclis üyemiz Ali
Ali Tipi, hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kıymetli başkanım, şimdi biraz sizinle bu iftar yemeğini konuşalım. Biraz nostaljik bir hava da olacak gibi. Sanki eski günlere, eski nasıl söyleyeyim, meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız gibi birçok insanlar da bir araya geliyorlar.
Günlere doğru. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü yemeği?
Tabii eski günleri bugünlerde yaşamamız lazım. O güzellikleri, içten duyguları, samimiyetleri, o dini ortamları, hoş vakitler tabii unutuluyor biraz. Bunlar da pek ne bileyim bugünümüzün insanlar geçmişi anlatmakta sıkıntı çekiliyor.
Evet, evet,
Sanki hayalmiş gibi anlıyorlar.
evet.
Halbuki o günler bambaşkaydı.
Değil mi?
Dostluklar vardı, samimiyet vardı, mücadele vardı.
<laughs>
Hep ferdi değil, toplum içindi.
Bunlar güzel şeylerdi. İnşallah o günlere döneriz. Benim diyeceğim bu kadar.
İnşallah, inşallah. Ben hayırlı iftarlar diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok çok sağ olun efendim. Evet, Ömer Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Evet başkanım, bugünkü ortamı, bugünkü iftarı bir değerlendirelim. Eski dostlar bir araya mı geldiniz? Ne yaptınız?
Aynen öyle oldu hocam.
<laughs>
Allah razı olsun. Teşkilatımız bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapmış ilçe başkanlarımızdan, işte meclis üyelerimiz, il genel meclis üyeleri, kadın kollarımız, işte teşkilatımızda nefer olarak işte sandık kurulunda görev yapmış, köy temsilcisi yapmış bütün arkadaşlarımızı burada Milliyetçi Hareket Partisi bugün Selahattin Başkan'la beraber iftar yemeği veriyorlar. Bize de davet ettiler. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gördüğümüz manzarada eski küsler, kırgınlar var diyorlardı. Onları bir araya getirmiş. Mutlu olduk. Allah razı olsun diyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun efendim. Çok çok sağ olun. Başkanım canlı yayındayız. <laughs> Gelin gelin lütfen. <laughs>
Tamam. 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 Hadi görüşmek üzere. Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin. Sağ olun. Şu çiçekleri verelim mi anne? İyi valla. Geçiyor işte. Ramazan gelince biraz daha tabii ister istemez geçmeye başladı. Evet, evet, evet. <laughs> Kesinlikle. Zaten Tevfik Başkan'a falan da diyorum sizi daha o tarafa göndereceğim. Yerine gelin başkanım diyorum.
Önceki dönem Güllüce Belediye Başkanımız Erdal Başkanımız.
Buyur.
Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, sağ ol.
Başkanım, ortamı nasıl buluyorsunuz?
Çok sistemli.
Eski dostlar bir araya mı geldiniz? Ne yaptınız?
Aynen bir araya geldik.
<laughs>
Aynen bir araya geldik. Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz.
Evet, eski günleri yad ediyorsunuz aynı zamanda.
Eski günleri yad ediyoruz.
Evet, evet. Güllüce'de ne var ne yok?
Güzellik çok sistemli.
Öyle mi?
Evet.
Yani ortam nasıl? Seçim ortamı nasıl?
Çok muazzam.
Çok muazzam. Ama öyle olsun ya. Çok mutlu oluyoruz biz de açıkçası.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Çok çok sağ olun.
Başka bir soracağın varsa söyle.
Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla sizi gördükçe biz çok çok mutlu olduk burada.
Tamam sağ ol.
<laughs> Çok çok sağ olun. Var olun. <laughs> Çok sağ olun. Kadir Başkanım. Gel başkanım, canlı yayına gel. Ayakta duramıyor.
Önceki dönem ilçe başkanımız Alisan Başkanımız aramızda.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen de iyisin.
İyiyim. Çok teşekkür ederim başkanım.
Allah iyilik versin.
Çok çok sağ olun.
Cenab-ı Allah bugünlere eriştirdiği için çok şükür. Şu eski yeni tüm arkadaşlarımızı görmekten yeniden gençleşmeye doğru hareketimiz bizim şeyi nedeniyle şey yapıyoruz.
Bu ortam bunu gösteriyor değil mi?
Evet, tamam.
Yani analiz ettiğiniz bir ortam şu anda.
Tabii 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 tabii.
Eski yeni hep bir araya mı geldiniz?
Hep bir arada birlikte beraberlik içerisinde ne mutlu bugünlerimize. Cenab-ı Allah bu günleri de tekrar gösterdi.
أعوذ بالله من الشيطان
Nice nice yılların göstermesini nasip eyleye.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Hadi sağ ol.
Çok çok sağ olun.
الرجيم.
Çok çok sağ olun.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi. Mübarek Ramazan-ı Şerifi bizler vatanımız, milletimiz, devletimiz hakkında hayırlar, güzellik, kardeşlik getirmesini sen nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi şu anda okumuş ve dinlemiş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergah izzetinde en güzel şekilde kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi hasıl olan sevabı sevgili Peygamber Efendimiz ve bütün Peygamber Efendilerimizin mübarek, muazzam, temiz ruhu saadetlerine hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi hasıl olan sevabı mukaddes vatanımız, dalgalanan al bayrağımız, okunan ezanlarımız uğruna şehadet şerbetini içen bütün şehitlerimizin, ahirete irtihal etmiş olan gazilerimizin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden, afatlardan sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya İlahel Alem, Ya Rabbi hasıl olan sevabı şu anda duamıza amin diyen kardeşlerimizden ahirete irtihal etmiş olanların da bil cümlesinin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle, ruhlarını haberdar eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi senin rızan için tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi vücutlarımıza sağlık, rızıklarımıza genişlik, helalinden rızık kazanmayı nasip eyle. Ya Rabbi sofralarımızın, rızkımızın bereketini daim eyle Allah'ım. Ya İlahel Alem, Ya Rabbi vermiş olduğun bu nimetlere sonsuz şükürler, sonsuz hamdü senalar olsun Allah'ım. Ya Rabbi vermiş olduğun bu nimetlerle sana yönelmeyi, senin rızanı kazanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alem, Ya Rabbi Şu anda bir lokma dahi ekmeğe muhtaç olan kardeşlerimize de türlü türlü nimetlerinden nasip eyle Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın, ibadetlerimizin kabul için, geçmişlerimizin, şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için Lillahil Fatiha.